Merhaba sevgili yaylar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bu videoda Merkür'ün Yengeç burcuna geçişini ve sizin hangi hayat alanınızı etkileyeceğini konuşacağız. Bugün itibariyle Merkür Yengeç burcuna geçiş yaptı ve 5 Ağustos'a kadar 8. evinizden transit edecek. 20 Haziran'da da 8. evinizden retroya girecek. Peki bu 8. ev nedir? 8. ev ortaklaşa müşterek kazançlar, ortaklaşa işlerden kazanılan paralar, bankalar, vergiler, alacaklar, verecekler, borçlar, yani aslında finansal temalarla alakalıdır. Ve Merkür'ün buradan transitiyle beraber finansal temalarda, ekonomik durumlarda bir düzenlemeye gidilmesi beklenir ve başka kişilerle finansal anlamda ortaklıklar tahsis edilebilir. Fakat Merkür Yengeç'te ve ayrıca retrosunu da 20 Haziran'da başlatacağını da göz önüne alarak eğer bir ortaklık tahsis edecekseniz maddi konularda imzalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Her şeyi yazıya dökmenizde fayda var. İşte bir bilir kişiden destek almanızda fayda var diyebiliriz. Ayrıca burası eşin de işi, parası olduğu için burada eşe destek olmak için de siz de bir takım fikirler öne sürebilirsiniz sevgili yaylar. Halit, açıları ve buraya bağlanan evleri de senden alalım.
Evet, kariyer alanlarını da ilgilendiriyor. Bir ortaklık kariyerde planlayabilirler.
Evet.
Ya da bir takım krediler, borçlar durumu varsa iş yeri sahipleri yaylar için özellikle bunları düzenleme yoluna gidebilirler bu dönemde. İlişkilerle ilgili ortaklık konusu yine ya da bir takım davalar söz konusu olabilir. Paranın bölüşülmesi, paylaşılması ile ilgili hukuk.
Miraslar, tazminatlar, nafakalar değil mi?
Evet.
Bir hareketlenmeye başlayabilir bu dönem için.
Özellikle de Merkür'ün sert açıları tabii bunları akla getirecek ve 5 Temmuz tarihi, pardon özür dilerim, 5 Haziran tarihi önemli Kiron'la bir açısı var.
Evet.
Dolayısıyla bu paylaşılan paralarla ilgili bir yaralanma ihtimali bu iletişimden kaynaklanan da olabilir. Bir aceleci kararlar buna söz konusu olabilir.
Ya da duygusal kararlar, merhametle verilen kararlar değil mi?
Evet. Hı hı.
Yani sıkıntı yaratabilir. Ayrıca 8. ev okült konular ve metafizik konularıyla alakalı. Bu konularla okuyabilirsiniz, yazabilirsiniz. İşte bu aralar bu konularla ilgili bayağı hani nasıl diyeyim, bu konular dikkatinizi çekebilir ve operasyonlar, ameliyatları da yöneten bir ev. Dolayısıyla işte böyle bir takım sağlık durumları da gündeme gelecektir. Miras konuları da yönettiği için miras temaları da hareket kazanacaktır bu dönem ve açılar için tarihler verelim.
Evet, 20 Haziran'da tekrar geri harekete başlayacağını hatırlatalım. Dolayısıyla geçmiş borçlar, geçmiş miras davaları vesaire bunlar gündeme gelebilir. Geçmişten gelen konular gündeme gelebilir 20 Haziran'dan sonra. 1 Temmuz tarihi Güneş'le Merkür'ün kavuşumu var.
Yine yabancı ortaklıklar, yurt dışı işlerle ilgili ortaklıklar, eğitim için burs gibi destekler aramak, yine metafizik konularda, okült konularda eğitimler almak ya da eğitimler vermek, bunlarla ilgili sunumlar yapmak bu dönemde söz konusu olabilir.
Evet. Yani alacak verecek durumları da işte eğer natal haritanız bunu destekliyorsa geçmişte verdiğiniz borçları tahsil etme durumu var. Ama natal harita bunu şey yapmıyorsa, yani desteklemiyorsa yine bir takım zorlanmalar veya işte Halit'in dediği gibi geçmişte sizin unuttuğunuz borçlar da gündeme gelebilir bu süreç içerisinde.
Desteklemiyorsa. Evet, 8 Temmuz ve 28 Temmuz birbirine benzer tarihler. Çünkü ikisinde de Merkür Mars'la kare açı, zorlu bir açı yapacak.
Evet.
Ve mesela işte çocuklarla ilgili konular olabilir, onların nafakalarla ilgili konular olabilir.
Evet.
5. ev eğlenceyle alakalı çok fazla eğlenceye düşkünlük kredi kartı harcamalarını arttırabilir bu dönemde.
Alışverişi tetikleyebilir.
Evet, spekülatif yatırımlar çok sıkıntılara sebep olabilir.
Onu açalım. İşte borsa gibi olabilir, şans oyunları olabilir, işte kumar bu evin yönetiminde.
Evet.
Sonuçta bunlara da hani çok dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bir anda hiç beklemediğiniz, çünkü o anda Mars Koç'ta olacak ve hani küçük bir kıvılcım çok büyük bir aleve dönüşebilir.
Evet.
Aman dikkat sevgili yaylar diyoruz.
28 Temmuz'da yine benzer temaların yanı sıra ilişkilerle alakalı çok fazla gösterge var.
Evet.
İlişkiler konusunda dikkatli olunması gereken şeyler, bir de bu paraya bağlanıyor yaylar için.
Evet, maddi sebepler.
Evet, ilişkiler ve parasal alışverişler, parasal ilişkiler konusunda zorlu durumlar söz konusu olabilir 28 Temmuz'da. 30 Temmuz, 1 Ağustos ve 3 Ağustos tarihlerinde de yine parasal konuları ilgilendiren temalar gündeme gelecek. 30'undan başlarsak Jüpiter'le bir karşıt açı var. Jüpiter abartma, büyütme enerjisi olduğu için harcamaları arttırabilir. Merkür yengeçte duygusal kıyamama,
Borç verme, kime verdiğinizi bilin, vaatlere kanmayın.
etkilenme, evet, kefil olma gibi durumlara dikkat etmeniz faydalı.
Evet.
1 Ağustos tarihinde Plüton'la bir sert açısı var. Plüton 12. ev yöneticisi, dolayısıyla kayıplarla, riskli durumlarla alakalı ve para alışverişinde güç çekişmeleri, bir takım ortaklarla, parayı bölüşülen kişilerle, belki eşle, harcamalarla ilgili tartışmalar, gerginliklere açık bir tarih.
Evet.
3 Ağustos'ta da Satürn'le.
Satürn'e de, Satürn orada hala zaten Kova'da ve dolayısıyla 3. evle alakalı, yani iletişimle alakalı, zaten Merkür'de retrosu var. Yakın çevreyle iletişimle ilgili konularda yanlış anlaşılmalara, yanlış anlamalara çok müsait. Yine imzalar ve anlaşmalarla ilgili. Yani toparlarsak sevgili yaylar, maddi konularda evet arayışlarınız var, birileri bana destek olsun var, ortaklaşa bir şeyler yapabilir miyim, eşle bir şeyler yapabilir miyim? Güzel fikirler söz konusu ama Bunu yaparken de lütfen çok dikkat edin, emin olun ve hani böyle çok duygusal kararlar, merhametle verilen kararlar sizde maddi sıkıntılara sebep olabilir ve ayrıca kariyeri de bağladığı için burası, dolayısıyla hani ortak iş yaparken burada var olan işinizi de bir anda bırakma gibi bir durum söz konusu olabilir.
Evet.
Sert açılarında hani ne yaptım ben diyebilirsiniz. Aman dikkat diyoruz. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.